Mauro Icardi, aylar süren bir sakatlık sürecinin ardından yeniden sahalara dönüyor. Galatasaray'ın Arjantinli yıldızı İstanbul kampı için yola çıkıyor. Takım arkadaşlarıyla en son yedi ay önce UEFA Avrupa Ligi'nde Tottenham'a karşı oynanan mücadelede sahaya çıkan Icardi, yaşadığı ağır sakatlığın ardından bireysel çalışmalarına ülkesinde devam etmişti. Şimdi ise yeniden takım antrenmanlarına katılmak üzere İstanbul'a geliyor. Sarı Kırmızılı ekip, Temmuz ayının dördüncü gününde Kemerburgaz Metin Oktay tesislerinde toplanacak. Mauro Icardi ise ertesi gün kampa dahil olacak. Anadolu Ajansı'nın geçtiği bilgiye göre yıldız oyuncuya İstanbul yolculuğunda partneri China Suarez de eşlik edecek. Galatasaray formasını bugüne dek üç sezon boyunca terleten Icardi, toplamda seksen yedi maçta görev aldı. altmış bir gol, yirmi iki asist ile Sarı Kırmızılılara seksen üç kez doğrudan skor katkısı sağladı. Mevcut sözleşmesi iki bin yirmi altı yazında sona erecek olan Arjantinli yıldızın piyasa değeri on bir milyon euro civarında. Ancak bu dönüşün gölgesinde bir başka gelişme daha yaşanıyor. İtalyan spor basınına dayandırılan haberlere göre Milan yeni sezona iddialı bir kadro ile başlamak istiyor. Avrupa kupalarına katılma şansı bulamayan kırmızı siyahlı ekip ilk transfer hamlesini santrfor bölgesine yapmaya hazırlanıyor. Listenin en başında ise Mauro Icardi bulunuyor. Galatasaray'da mutlu olduğu belirtilen yıldız oyuncunun kariyerinin en verimli dönemlerini geçirdiği Inter'in ezeli rakibi Milan'a transferinin de ihtimaller dahilinde olduğu vurgulanıyor. Bu haberler Galatasaray taraftarını bir yandan heyecanlandırırken diğer yandan endişeye sevk etti. Kulüp için çok önemli bir figür haline gelen Icardi'nin olası ayrılığı yeni sezon öncesinde büyük bir moral kaybı yaratabilir. Ancak şu an için tek kesin olan Arjantinli yıldızın İstanbul'a dönüyor olması ve takım arkadaşlarıyla yeniden aynı sahada buluşacak olması.
Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma.